Merhaba gençler, acil karma test limit başlayalım birinci sorudan. Y eşittir fx fonksiyonun grafiği verilmiş. Fx fonksiyonunun kaç noktada limiti yoktur? Elimi kaldırdığım yerde limit olmaz. O yüzden şöyle bakın geldim. Burada elimi kaldırdım. O yüzden limit yoktur. Devam ediyorum. İçi boş olan yerde e, gençler limit vardır. Neden? Bakın sağ ve solu birbirine eşittir. Yani içi boş olmasıyla limitin alakası yoktur. Sadece elimi kaldırmamam gerekir. Bakın şurada kaldırdım. Sonra devam ediyorum, devam ediyorum. Ve burada kaldırdığım için dört noktasında da limit yoktur. Ve bu şekilde ne yapar? Devam edip gider. O yüzden iki tane noktada limit yoktur. Geçtim ikinci soruma. Grafiklerden kaç tanesine göre e, üç noktasındaki limitinin değeri birdir diyor. Hemen yapalım gençler. E burada üç noktasındaki limitinin bir olması için sağ limiti de birdir, sol limiti de birdir. Ama bakın burada sağ limiti bir iken sol limiti sıfırdır. O yüzden üç noktasında zaten bakın elimi de kaldırdığım için limit yoktur. Değil ki bir olsun. O yüzden gider. E burada sağ ve sola bakın aynı değere gitmiş ve birdir. İçi boş olmasıyla bakın limitin alakası yoktu. O yüzden zaten elimi kaldırmadım. Limit var ve değeri de bire gitmiştir. İkinci madde sağlar. E geldim üçüncü madde. Yine elimi kaldırmadım. E sağ ve sol limiti bire gittiği için üç noktasındaki limiti birdir. Ama buradaki üç noktasındaki limiti bakın üçten daha büyük bir değerdir. O yüzden değildir. E hangi kaç tanesi sağlar dendiği zaman iki tanesi, o da C şıkkında mevcuttur. Geçtim üçüncü soruma. Diyor ki limitinin sonucu bir reel sayıya eşittir. Hangisi doğru olabilir? E, iki yazdığım zaman payda sıfır oluyor. E, payda sıfır olmalı ki buradan da e, sıfır bölü sıfır belirsizliğinden sonuç bir reel sayıya eşit olsun. Eğer pay sıfırdan farklı olsaydı sayı bölü sıfır sonsuz olurdu gençler. Ama reel sayıya eşit olduğundan dolayı burası sıfır gelmeli. Yazıyorum iki. ikinin karesi dört eksi f iki eşittir sıfır. Yani f ikinin değeri buradan dört gelmeli. O zaman hemen yazdım. iki değeri dört gelir. iki yazdığım zaman sekiz eksi dörtten dört gelir. iki yazdığım zaman sekiz eksi dört artı iki eksi birden bir. beş gelir, dördü vermez. O yüzden bir ve iki cevabı elde edilmelidir. Geçtim dördüncü soruma. Limitinin değeri nedir?
X gördüğüm yere a koyduğum zaman a kare eksi a kare bölü a kare artı iki a kare eksi üç a kareden sıfır bölü sıfır belirsizliği. sıfır bölü sıfır belirsizliğinde sadeleştirme yapmam gerekir. O yüzden iki kare farkı x eksi a'ya x artı a şeklinde. E burası x artı üç a'ya x eksi a şeklinde ayrılır. E bunlar gitti. X gördüğüm yere a koyar isem iki a gelir. X gördüğüm yere a koyar isem dört a. Sadeleştirdiğimiz zaman da bir bölü iki a cevabı elde edilmelidir. Şimdi geldim türev yöntemiyle çözelim. Bu sadeleştirme yöntemiyle ikinci yol türev yöntemi. Her zaman sıfır bölü sıfır belirsizliğinde okun öncesindeki harfe göre türev alınır. X'e göre türev alırsam iki x gelir. X'e bağlı olmadığı için sıfırdır. X'e göre türev alırsam iki x'tir. X'e göre türev aldığım zaman iki a elde ederim. Şimdi x gördüğüm yere a koymam gerekir. Bu öyle dediği için. A koyar isem iki a, a koyarsam iki a artı iki a'dan, o da iki a bölü dört a'dan yine bakın bir bölü iki cevabı elde edilmelidir. Geçtim beşinci soruma. Diyor ki M ve N reel sayı. O zaman hemen yazalım biri. E bir yazdığım zaman payda sıfır oluyorsa payda sıfır olmalı. E burada uzun uzun hani denklem çözmeye gerek yok. Direkt çarpanlarını ayıralım. E burası x artı ikiye x eksi bir şeklinde ayrılır. E demek ki e, belirsizliği meydana getiren x eksi bir. E bunu kaybetmek için x eksi bir yazıyorum. Eksi dört çarpanını vermesi için de x artı dört veriyorum ki bakın eksi dört çarpanını verir. Veya x'e x dersiniz, eksi bir çarpanı eksi dördü vermesi için artı dört. Yine aynı şekilde yaparsınız. Ve burada x karenin baş katsayısı bir olduğu için bakın burası birdir. Demek ki fonksiyonum bu. E şimdi hemen dağıtalım. Bakın x kare artı dört x eksi x'ten üç x eksi dört gelmeli. Yani x'in katsayısı artı üç olmalı. E buranın artı üç olması için de m'in eksi üç olması gerekir. Şimdi sadeleştirdim. Sadeleştirdikten sonra yerine bir koyarsam beş, bir koyarsam üç, o da n'i vermeli. E beş bölü üç. Eksi üç artı beş bölü üçten, eksi dokuz artı beşten eksi dört bölü üç, o da B şıkkında mevcuttur. Geçtim hemen arka sayfama altıncı soru. iki yazdığım zaman bakın burası y sıfır gelir. E burası sıfır gelir. sıfır bölü sıfır belirsizliğinde sadeleştirme yapılır. E burada e, sadeleştirme yapabilmek için kökten kurtarmak gerekir. Her iki tarafın eşleniğine çarpıp bölüyorum ki sonuç ne yapmasın? Değişmesin. Şöyle kök x artı iki artı iki eşleniğinle çarpıp bölüyorum. X küp eksi sekizdir.
E bunu çarptığım zaman iki kare farkından birincinin karesi x artı iki kökten kurtulur. Eksi ikincinin karesi dörttür. E, küp açılımı yaparsam x eksi iki, x kare artı iki x artı dört olur. Çarpı karekök içerisinde şöyle yapalım. X artı iki artı iki şeklinde olmalıdır. E burası x eksi iki. E bu x eksi ikiler gider. Artık x gördüğüm yere iki koyarsam ikinin karesi dört, iki ile ikinin çarpımı dört, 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 dörtten burası on iki gelir. ikiyi koyarsam dört, dışarı iki diye çıkar. iki daha dörttür. Buradan da bir bölü kırk sekiz yani D şıkkı elde edilmelidir. Bu birinci yol gençler yine. İkinci yol yine türev yöntemidir. Türev yöntemi daha kısadır. Ee, kök, e, karekök u'nun türevi şöyle hatırlatalım. İçinin türevi bölü iki kök u şeklindedir. E, içinin türevi bir bölü iki kök kendisidir yani. Bölü x küp eksi sekizin türevi. O da üç x karedir. E, sabitin türevleri sıfır olduğu için yazmadım. E, yerine iki koyarsam burası iki diye çıkar. Yerine iki koyarsam on ikidir. dört paydaya geçtiği zaman bakın yine bir bölü kırk sekiz cevabı elde edilmelidir. Geçtim yedinci soruma. E, yüz seksen bölü dörtten kırk beş derecedir. Yerine koyarsam kosinüs doksan sıfır, tanjant kırk beş birdir. Yine sıfır bölü sıfır belirsizliği elde edilir. E, sadeleştirme yapılır. Şimdi gençler bir eksi tanjant sin bölü kos. E, payda kos ve sine bağlıysa payda kos ve sine bağlı olmalı. Kos iki x'in üç tane yarım açı vardır. E, kos ve sinli olan kos kare eksi sin kare açılımı uygulanır. iki kare farkından kos x eksi sin x, kos x artı sin x şeklindedir. Paydalarını eşitlediğim zaman cos x çarpı bir cos x eksi sin x bölü cos x şeklinde olur. E bunlar gider. Ters çevirip çarpar isem cos x çarpı cos x artı sin x şeklinde elde ederim. Yerine kırk beş yazarsam kosinüs kırk beş bir bölü kök ikidir. E burada da bir bölü kök iki bir bölü kök ikiden iki bölü kök iki şeklinde olur. E burası paylar iki, payda da iki. Sadeleştirdiğim zaman bir, o da C şıkkı elde edilmelidir. Geçtim sekizinci soruma. E, reel sayılarda tanımlı bir f fonksiyonu tek fonksiyondur. Tek fonksiyon eksiği kusar. Yani f eksi x'ti. Eksiği dışarı kusar. E eksi fx'e eşittir. E burada limit e, beşteki limiti eksi üç ise o zaman limit e, beşteki değer. E beş koyduğum zaman yirmi beştir. E burada da limit x beşe gider iken f eksi x'tir. E beşe giderken eksi x ne yapardı? Dışarı verirdi. Eksi fx'ti. Eksiği başa attığım zaman eksi yirmi beş çarpı limit x beşe giderken fx olmalı.
E buranın limitinin zaten eksi üç olduğunu vermiş. Şöyle göstereyim. E, eksi üç ile eksi yirmi beşi çarptığım zaman yetmiş beş. O da E şıkkı gelmelidir. Mesela gençler burada pat diye hani mesela e, f beşin değeri eksi üçtür diyemem. Öğrencilerin en çok yaptığı hatalardan biridir. Limit de sadece sağ limiti eksi üçtür, sol limiti eksi üçtür. Kendi değerinin eksi üç olması gerekmez. Yani tanımlı olması gerekmez limitte. Geçtim dokuzuncu soruma. Şöyle karışmaması için kırmızıyı alayım. E doksana nereden sağdan yaklaşmış? E mutlak değerden nasıl çıkar? Bakın doksan derece burası birim çemberde. Şöyle çizmiş olalım. E sağdan yaklaştığım zaman doksandan büyük bir değer olmalı. Çünkü şöyle doksan sayı doğrusunda gösterelim. Sağdan yaklaştığımda doksandan büyük bir değer. O da ikinci bölgeye gelir. E, ikinci bölgede kosun değeri eksi olduğu için mutlak değerden çıkarken eksiyle çarpıp çıkartırım. Sadeleştiği zaman da eksi bir. O da A şıkkı gelmelidir. Geçtim onuncu soruma. E, bire soldan yaklaşmış. F için de G bire soldan. E şimdi önünde bir F daha olduğu için bu içindekinin soldan mı sağdan mı olduğu önemlidir. Şimdi G burası. E bire soldan birden küçük değerler. Bakın buraya yazdığım zaman üç. Önü artı olduğu için burası soldansa soldan olur, sağdansa sağdan olur da hatırlayın önceki derslerimde. O yüzden üçe nereden olur? Soldan olur. Hatta şöyle yazabilirsiniz. İlk önce bir verdiğinizde üç değeri gelir. Atıyorum buraya sıfır nokta dokuz verdiğinizde üçten küçük bir değer gelir. O yüzden üçün solu olduğunu anlayabilirsiniz. Ama pratik olarak yazdığınız değerin katsayısı artıysa soldansa soldan, sağdansa sağdan. Ama yazdığınız değerin katsayısı eksi ise soldansa sağdan olur, sağdansa soldan. Tam zıttı olur yani. Şimdi f üçe soldan. E, f'in önünde bir daha fonksiyon olmadığı için direkt sonucu bulurum. E, üçün solu üçten küçük değerler. E, burada yerine üç yazarım. Dolayısıyla dokuz artı birden on. O da A şıkkı gelmelidir. Geçtim on birinci soruma. E, sıfıra soldan. E, sıfıra soldan sıfırdan küçük değerler burasıdır. İlk önce bakın sıfır yazarsam sıfır bölü sıfır belirsizliği geliyor normalde. Ama adam zaten bu belirsizliği kaldırmak için direkt solundan yaklaşmış. Yani sıfırın solundan yaklaştığım zaman eksi değerler olmalı. E, mutlağın içi eksi ise eksiyle çarpıp çıkartırım. E, buranın kendisini olduğu gibi yazarım. O da eksi iki x bölü x'ten eksi iki cevabı A şıkkı elde edilmeli.
Geçtim on ikinci soruma. Şimdi diyor ki fonksiyonun belli x değerlerine ait verilmiş. Buna göre e, fx fonksiyonu hangisi olabilir? Şimdi gençler bir kere bir verdiğimde sıfır olmalıymış. Ben bunu çarpanlarına ayırsam. X eksi iki, x artı bir bölü x eksi bir. E bir verdiğimde sıfır olmuyor. Ya iki verdiğimde sıfır olur ya da eksi bir. O yüzden birinci madde elenir. E geldim ikinci maddeyi çarpanlara ayırmaya, bölü x artı bir. Bakın bir verdiğimde ne oluyor? sıfır oluyor. Bu olabilir. Ee, burada mesela bir nokta bir verdiğim zaman evet artılı gelir. E, sıfır nokta dokuz verdiğim zaman eksili gelir. Evet, bu ne yapabilir? Olabilir. Hatta değerlerini yine bulabilirsiniz. Burası x eksi birin karesi bölü x artı birdir. E, bir verdiğimde ne yapar? sıfır olur. Ama x'e bakın hep burada pozitif değerler verirsem zaten karesi pozitiftir. E, x'e pozitif verirsem burası da pozitif olur. Sonuç her zaman pozitif gelir. Ama burada bakın neden negatif değerler de gelmiş. Yani sıfır nokta dokuz yazdığım zaman burada pozitif olurken burada negatif gelmesi gerektiği için üçüncü madde olmaz. Yalnız iki, o da B şıkkı olmalıdır. Geçtim on üçüncü soruma. Diyor ki e, x'e x sıfıra sağdan yaklaştığım zaman limitinin değeri sıfır olduğuna göre A kümesinin elemanlarının toplamı kaçtır? E, herhangi bir değerin sağdan limiti sıfır. E, bakalım. Mesela eksi üç. Bakın şöyle sağdan yaklaştım sıfır. E, soldan da yaklaşsam zaten sıfırdır. Eksi üç olur. Eksi iki değeri bakın sağdan da soldan da fark etmez sıfırdır ama sağdan yaklaştırıyor zaten. Yine e, sıfır gelir. O da hem eksi üç olur şu anlık hem eksi iki. Eksi bire bakın e, sol limit iki gelirken ama sağ limiti ne gelir? sıfır gelir. O yüzden sağ limitten yaklaş dediği için eksi bir de alırım. E, geldim başka bakın sıfırı sağlayan şuralar sıfırı sağlamıyor. Bakın bir de dört. Sağdan yaklaştığım zaman yine sıfırı alır. Dolayısıyla dört değeri de elde edilir. Yani siz şu güzergaha bakıyorsunuz. Sıfırı veren hangi değerler? Oradan da sağ limitine bakıyorsunuz. E, topladığım zaman eksi altı artı dörtten eksi iki C şıkkı gelmelidir. Geçtim on dördüncü soruma. E, parabol grafiği verilmiş. Buna göre birdeki değeri. Şimdi ilk önce ikiyi veren kök x eksi iki, üçü veren kök x eksi üç çarpı a e, eşittir. Burada gx parabolüdür. E, sıfır verdiğimde altı olmalı. E, sıfır veriyorum eksi iki. Eksi üç çarpı a eşittir altı. A değeri bir elde ettik. E, çarptığım zaman gençler x kare eksi beş x artı altıdır. Burada da eksi iki bölü x eksi birdir. Yani x kare eksi beş x artı dört bölü x eksi bir. Bakın bir verdiğimde sıfır bölü sıfır belirsizliğini elde ederim. E, sadeleştirme yapmamız lazım. X eksi biri, e, pardon şöyle he. X eksi biri x eksi dört bölü x eksi bir şeklinde elde ederim. E, o zaman bunlar gider. X gördüğüm yere de bir koyduğum zaman eksi üç D şıkkı elde edilmelidir. Geçtim son sorum on beşinci soru. X dörtten büyük olmak üzere şöyle bir kenarı x birim olan kare verilmiş. İlk önce böyle sonra böyle katlanılmış. Kağıt üstünde görüldüğü gibi iki farklı biçimde katlandıktan sonra şekilde dört tane kare kesiliyor. Buna göre kağıt tekrar açıldığında oluşan dört şeklin alanı, son şeklin alanı pardon olmak üzere dörtteki limiti kaçtır? Şimdi bir kere ilk önce bir böyle katlanmış, bir de böyle iki kez katlanmış. E, dolayısıyla her katlanmada normalde bakın bir tanesinde kaç tane var? dört tane. E, hem böyle hem böyle. Her seferinde e, şöyle iki katlandı. Şöyle de bir tane daha katlanmış oldu. Toplamda dört tane parça oluşmuş gibi oldu. Dolayısıyla gençler bir tanesinin alanı birdi. E, dört tanesinin alanı dörttü. dört tane ekstra katlanmış hali olacağından dolayı dört kere dörtten buradan on altıdır. E, başta karenin alanı x kareydi. E sonra kırmızıların alanını, yani bunları keseceğimden dolayı çıkartırım. X kare eksi on altıdır. E, dört eksi x. Dolayısıyla dört yazdığım zaman sıfır bölü sıfır belirsizliği elde ederim. E iki kare farkı x eksi dört, x artı dört bölü dört eksi x. Sadeleştirdiğim zaman eksi bir. X yerine dört koyarsam sekiz, önündekine eksi sekiz. O da D şıkkı gelmelidir. Hatta e, bir kağıt üzerinde de şöyle hemen göstereyim e, size. Şöyle hemen. Mesela kare, e, ilk önce kare değil ama önemli değil. Şöyle yırtayım. Bu kare imiş gibi düşünün gençler. Şöyle bakın katladım onun gibi. Sonra bakın şöyle katladım ve şuradan köşelerden kestim bakın. Şöyle. Burada bak her seferinde şöyle katladığım zaman dört tane oluştu. Bakın şuradan da açtığım zaman şöyle bakın şöyle göstereyim. Şurada şurada bir tane var. Şöyle şurada da iki, toplam dört tane bakın şöyle aralarından bölünerek gösterildiği zaman yani her seferinde dört tanedir. dört kere dörtten dolayısıyla on altı elde edilmelidir.